Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda LGS 2021'in nasıl geçtiğini konuştuk. Moderatörümüz Burak Bey'le. Bu kanalın ilk videosu olacak. 6 Haziran'ı bekledim ilk video atmak için. Bundan sonra da ilk en az bir hafta ve her gün video atmaya çalışacağım. Bakalım. Kısmetse artık. O zaman şimdi videoya geçelim. Bunu ayrı olarak çektim. Videonun içinde bir daha giriş yapacağım. Şimdi tekrar duyacaksınız benim girişimi. Telefon titredi, evet. O zaman şimdi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda LGS 2021'in nasıl geçtiğini konuşacağız. Yanımda Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk.
Burak, o zaman o müthiş soruyla başlamak istiyorum. LGS 2020 nasıl geçti Burak?
Şimdi klasiklerden başlayalım. Sözel her zamanki gibi iyiydi. Sayısal biraz daha zordu. Tabii ki matematik başta olmak üzere böyle sınavın ben neyse tabii bir şey demek istemiyorum. Ama matematik zordu. Matematik bir tık zordu. Örnek sorularla hiçbir alakası yoktu. Hiç görmediğim soru tipleri vardı. Türkçe kolaydı ama bazı soru tipleri, kalıplar vardı. Genel olarak sözel basit.
Ben de aynı senin düşündüğün gibi düşünüyorum yine ama şöyle, matematikte orta bir soru yok. Ya çok kolay yapmışlar soruları ya çok zor yapmışlar gibi geldi bana.
Evet, bazı ya zaten yapılacakları yaptı. Yani süre olsa da olur.
Yani LGS'e giren herkes zaten bilir şimdi, bir tane kasa sorusu vardı zaten, çok tartışıldı. Ama ben 50 yapmıştım o sorunun cevabını. Ama sonradan biraz düşündüm tabii ve 70 olduğunu karar verdim.
O Türkçedeydi. Evet. Ben onu 70 yaptım.
Evet.
O şey böyle bir 10 kişi falan herkes benimle iddiaya girdi. Herkes 50 dedi böyle. Ben bir 70 dedim.
Bir şeyler isteseydin oğlum iddiada.
Çünkü sağa doğru çevirince, sağa doğru çevirince sağa doğru gitmiyor aslında. Tam bir 360 derece olduğu için.
Evet, o sağ sol olayları biraz zaten şey oldu. Hani işte sağa çevirmek, o bir de yuvarlak olduğu için sağ ve sol biraz karıştı.
Evet. Aynen aynen. Oradan zaten herkes elenmiştir.
Oradan neden ben az önce bir yerden cevap anahtarı gibi bir şeye baktım biraz böyle tarihe falan.
Çok.
Bir de şey sorusu vardı bir tane. Aslında ben doğru yaptım. Edison'lu bir soru vardı. Cümle birleştirme.
Ha, evet o soru zordu ya. A ile D arasında kaldım da A'ydı galiba.
Evet, ben de A yaptım onu. O Benim kafamı karıştırdı. Bir de bir Erzurumlu Erzurum'du galiba. Öyle bir soru vardı. İşte bir kez daha Erzurum'a gitmek gibi hangisi kesindir diyordu.
Ha evet, o şeydi. O şeydi ya. Yalnız üç müydü? Neydi hatırlamıyorum.
O 2 ve 3 ile yalnız 3 arasında kaldım. 2'de hani işte daha önce bir kez işte Erzurum diyorum ben. Daha önce bir kez Erzurum'a gelmiştir diyor ama şöyle bir şey var. Bir kez daha dediği için Erzurum'a daha önce 3 kez de gitmiş olabilir. Hani 5 kez de gitmiş olabilir diye düşünüp ben yalnız 3 dedim.
Aynen aynen, evet evet. Sen yalnız üçtü herhalde.
Evet.
Ben de öyle yaptım.
Senin kaç boşun vardı matematik?
Bence söylememeliyim.
Söyleme tamam. Üçgenli soru vardı.
Ama çok yani.
Bir sürü üçgenli bir soru vardı böyle.
Ha, onu yapamadım işte.
Karenin içine üçgen vermiş.
Çünkü kastım var.
Ben çok çok uğraştım onu yapmak için.
Aynen aynen. Ben hiç bir şey hiç öyle yani o soruyla alakalı hiçbir şey görmedim yani. Şöyle bir soru tipi falan görmedim.
Yani doğru diyorsun evet. Eski kitaplarında falan denemelerde falan yani yok hiç. Öyle bir soru ben de hiç görmedim. Hani köşegenle alakalı çok soru soruluyordu aslında. Ama böyle yani yok. Orada kısa kenarını buldum. O dikdörtgen olduğu için daha zordu. Kısa kenarı buldum işte. Baktım şıklarda o kısa kenara bölünen var mı diye bir şık eleyebildim sadece. Bir soruyu attım sadece. Birinci soruydu C kitaplarında. Hiç C'ydim ben.
B misin sen? Ha, ben B'ydim.
Ne, ama soruyu falan hiç hatırlamıyorum. O sorular tamamen aklımdan çıktı yani. Çünkü çok bir de daha önce böyle bir sınava girmediğimiz için büyük bir sınav.
Aynen.
Karışık kafamız.
İlkeli günah olmaz demişler.
Yani evet oldu artık ne yapacağız? TYT daha iyi hazırlanırız diyelim.
Aynen abi, şey yani sonuçta üniversite daha önemli ve sen yani aslında lise sınavında LGS'yi sen kendini daha rahatta daha sağlamda tutmak için giriyorsun. Yani sen gene çok iyi bir üniversite kazanabilirsin ama sen daha çok çalışmalısın. Eğer ki iyi bir liseye gitmiş olursan daha sen kendini daha az yormuş olursun. Daha sağlamlı olursun.
Yani doğru, güzel liseye gidip liseyi kötü geçirebilirsin veya iyi bir liseye gidip kötü de iyi geçirebilirsin hani.
Aynen. Yani gene sana bağlı aslında.
Ve bu yani sadece gittiğin lise değil, oradaki arkadaş ortamı veya öğretmenler bunu daha çok belirliyor. O yüzden çok da yani yine kafaya takmamız lazım aslında.
Evet.
Çok da kafaya takmamamız lazım yine de.
Yani.
Ortasını bulalım. Şey tarihte Bilgi sormamışlar. Ben son iki ünitede falan şu iki üniteyi hiç çalışmamıştım son iki ünite ama hiç bilgi sormadılar. Haritalı soru ne dinliyor?
Sende mi? İnkılap'ta mı?
İnkılap dinliyorum.
Ha. Evet, son iki ünite yoktu. Altı ve.
Bir sosyal devlet vardı.
Evet, o sosyal devlette.
Sağlık ocakları. Ben orada arada kaldım nedense. Hani laik devleti mesela eledim dinle alakalı bir şey olduğu için.
Aynen.
Ama insanlarla ilgilenildiği için sosyal dedim ona da, Allah'tan o da doğru çıktı. Ve ilk defa bu sene galiba.
Aynen.
Diğer senelerde böyle bir şey yapmamışlar. Kitapçıklar hemen bir gün sonra vereceklermiş.
Evet, yarın şey yapacaklarmış ama ben almayacağım herhalde.
Ben almayı düşünüyorum. Merak ediyorum sonucu. Hani üzülsem veya kendime kızsam bile yine de merak ediyor insan işte.
Yani ama ben zaten <laughs> kötü bir şey çıkacağını bildiğim için.
En azından iyi yönden baksan özgürüz ya.
Ya evet, o zaten sınavdayken o şey oldu yani.
Hani evet, sınavda zaten motive eden şeylerden bir tanesi de oydu. Senin
Sınavda ben şey yapıyordum mesela aradayken şey diyordum mesela 80 dakika sonra mesela hani serbestti zaten.
Hı, anladım evet. Yani 90 soru sonra serbesttik işte. Ta sabah da onu düşündüm.
Aynen.
En azından yani iyi yönü o oldu.
İyi. Yani evet.
Ama şimdi işte <laughs> bu 30 Haziran'ı bekleyeceğiz. Belki hani 30 Haziran dediler ya, daha erken açıklanabilir diye umuyorum ben. Yani hemen açıklansa da bir lise tercihi yapsak sonra.
Bilmiyorum ya. Aynen, çünkü bir de şey şimdi 30 Haziran'a kadar bir rahatız, sonra bir tedirginlik falan.
Evet.
Şimdi hemen olsun bitsin de kurtulalım yani.
Evet, şey, puan hedefin var mıydı hiç? Veya yüzdelik?
Yani ya 430-440 alsam yeter diyordum da
Yani aslında ben 500 dedim her zaman.
o kadar da değil.
Hani o olmadı ama yüzdelik dilim açısından yani çok,
Kanka 500. Aa, yüzdelikte çok iyi bir yere girdim. Ben 500
hani çünkü herkes matematikte zorlanmış ya, bu iyi bir şey oldu. Hani sadece biz zorlansaydık mesela yüzdelik olarak yine düşük olurduk ama yani yüzdelik olarak yüksek olurduk.
Yani evet yani.
Şimdi düşük olacağız ve daha iyi olacak bu bizim için. Benim ta mesela benim memleketimdeki bir arkadaşım bile bana mesaj attı işte matematik çok zor diye.
Yani evet öyle olmuş oluyor.
Hani bu bizde olan bir şey değil, bu herkeste olan bir şey olduğu için çok da kafaya takmadım matematik.
Aynen yani mesela sınavın da kolay olması, hani herkes diyor ya sınav kolay olsun falan filan. Aslında sınavın zor olması daha iyi çünkü aslında orada çok fazla ayırt edebiliyorlar.
Evet.
Çünkü Şey yani. Zor olunca herkes zor oluyor. Sen çalıştıysan yapıyorsun, herkesin önüne geçmiş oluyorsun. Kolaysa herkes de kolay, herkes yapabiliyor.
Evet, o yönden doğru, evet, yani kolay değil, zor olması daha iyi. Evet, işte LGS'den sonra EBA TV açtım. Baktım hala 8. sınıf konularıyla alakalı şeyler var. Sonra hemen kapattım televizyonu.
Yani bir de onu da konuşalım yeri gelmişken, yani haftada 2 gün okula gidilecekmiş. Hangi gidecek?
Ya
Buradan izleyen arkadaşlara soruyorum. Hangi yere gidecek?
<laughs> yani enayi gibi demeyelim aslında da şimdi hangi çalışkan arkadaşlar gidecek?
<clears throat> Ya ben gitmem. Ben gitmem. Sen gidecek misin?
Yani şimdi şöyle kim sorarım.
<unintelligible>
Şimdi bizim sınıf grubumda mesela sorarım.
Kim geliyor kim gidiyor?
Evet, kim geliyor? Kimin geldiğine bağlı ben de gelirim. Ama bu şey bir de Burak 5. sınıflar 6-7'ler de geliyor ya. Riskli.
Aynen.
O olmasaydı gelirdim ama.
Evet ya.
Büyük ihtimalle.
Ben gelmem herhalde ya.
Ya işte şey bir de hani karneleri dijital olarak alacağız. En azından şimdi LGS'den sonra korona olmasaydı tabii daha iyi olurdu. Bir yere gidebiliriz. Çünkü karne alma meselesi yok veya burada yapabileceğimiz hiçbir şey yok artık. Okula da gitmeyeceğiz biz 8. sınıflar olarak tabii başka sınıflardan bahsetmiyorum. Hani bizim sınav için çalışıyorduk zaten. Notlar verilecek. Hani bir dilekçe verdik çünkü. Artık hani buradan da gidebiliriz. İstersen git köyüne, orada geçir yaz tatilini. Çünkü bizim için değil ama ara sınıflar için bir ay tatil olacak. Ama biz daha şanslıyız bu konuda.
Aynen. Çünkü şey yani 8. sınıfların ister yüz yüze olsun ister canlı olsun bir şekilde LGS yüzünden zaten bu zamana kadar konuları bitmek zorundaydı. Şimdi 5.
Evet.
sınıflar 6 7'ler canlıydı zaten. Ne kadar yapıldı, nasıl yapıldı bilemiyoruz ama onlar yani çok da şey değildi. Çok da anladın sen işte.
Ya, evet. Bir de biz hani sabahın 9'unda kalkıp deneme çözerken onlar uyuyordu, anladın mı?
Aynen.
Veya
Biz yani çünkü çalışmış olduk yani.
evet, biz onlar uyurken daha çok biz çalıştık. Hafta sonları onlar tatil yapıyordu. Biz yine denemelerdeydik, dershanedeydik. Ya şimdi de biraz bizim yatmamız gerektiğini, oyun oynamamız gerektiğini düşünüyorum.
Yani ben bugün gece 4'e kadar Valo'dayım yani herhalde.
Buradan <laughs> oğlum, hani
Buradan Valorant oynayacak Goldelo arkadaşlarımızı bekliyoruz.
Nick ve ID'lerini atabilirler.
Tamam, <laughs> yorumlara ekleyebiliriz.
<laughs>
Sen bakarsın, kendisi de moderatörümüz oluyor bu arada.
Yorumlara atın nick'i. Atın nickleri.
Nick atanlara hemen sen bakarsın orada.
Aynen. Rankları da yazın.
Ya en azından
Smurf'lerine gelebilir.
yani LGS'yi atlattık. <laughs> Bu kadar.
Aynen yani daha şimdi ders çalışman gerek yok yani istediğin şeyi yapabilirsin. İstediğin zaman Valo açıp oynayabilirsin. İstediğin zaman dışarı çıkabilirsin.
Sen videoda da görürsün. Eğer şu an arkamda gözüküyorsa benim boyum kadar kitaplar var orada. Onlara da artık ne yapacağız?
Abi onları var ya ben yırtacağım yırtacağım böyle.
Onlarla da video çekeceğim. Ben o yüzden yırtamadım.
Tekme tokat.
Bugün pazar. 6 Haziran pazar. Yarın 7 Haziran ve o kitaplarla video çekeceğim yarın da.
Aynen.
Onu da izlersiniz.
İnceleme videosu mu?
Yani daha çok öneri gibi 7. sınıflar artık.
Ha,
Onların şu anda 12 ayı var ama <laughs> olsun, iyi değerlendirsinler.
bence onlar biraz daha şanslı olacak. Çünkü şu anda onlar bu döneme alıştı aslında.
Evet doğru. Biz tam hani
Geri falan. Bu 2020-21 biraz daha talihsiz oldu.
evet. Onlar zaten çünkü bir buçuk yıl geçti şimdi koronadan.
Ama şimdi onlar aynen yakın oldular.
Hem o yüzden hem de şu anda biz bütün eğitim hayatımızı bu 8. sınıfta full pandemide geçirdik. O yüzden onların daha örnek olabiliyoruz bir de. O şey de var. Örnekleri var en azından.
Aynen aynen. Onlar bizden şey yapabiliyor. Bir de şu da var. Yani düşün artık lisedesin yani. Anladın mı?
Evet, ona da hani şimdi boyum 1.47, tamam mı?
9. sınıf.
<laughs> Şimdi genelden özel sohbete geçtik biraz. O zaman bu şu an 14 dakika oldu.
Yani bence fazla girmiyor. Oha bayağı olmuş.
Ben daha çok 5 dakikada tıkanırız diye düşündüm ama yani güzel bir sohbet oldu bu da.
Ben de hani böyle şey oluyor ya Minecraft oyuncuları eskiden böyle 2015-16'da ben süre tutmayı unuttum falan diye dert yanıyorum. Onların şu an derdini anlıyorum ben.
Evet. Bırakayım. Oğlum biz onları izleyerek büyüdük. Vay be.
Yani
Oğlum bir zamanlar ama çok çok o konulara girmeyeyim. Şimdi çıkamayız o konulardan. Ama güzel
aynen 35 dakika video.
güzel tatlı bir sohbet oldu. Artık siz yorumlara yazarsınız. Bu ilk videosu oldu kanalında.
Siz, aynen. Ne bekliyorsunuz? LGS sonucunuz yani LGS nasıl geçti? Ne bekliyorsunuz?
Şimdi tahmininizi yazarsınız. Bir de 30 Haziran'dan sonra edit olarak altına yazabilirsiniz sonucunuzu.
Artık bir kaynak önerileri videomuz olacak bugün. Salı günü için bir planlama yapmadım. Çarşamba Marvel severler için Loki dizisi başlayacak ve ben de çok uzun zamandır bekliyorum tabii bunu. Burak da olmasa da başka bir arkadaşım, onu da tanırsınız yakında. Bir Marvel videosu gelecek. Onlar da beklemede kalın. Videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın.
Abone oluyorsunuz bak, kontrol edeceğim.
O zaman moderatör bey. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın.
Bir outro var. Üf.
Harbi mi?
Evet, sarı sarı böyle.
Ay ay ay.